Evet, herkese selamlar. TradeAll YouTube yayınımıza hoş geldiniz efendim. Ee, biz normalde bu kısımda her hafta sizlerle hemen hemen e, varantlarla ilgili bir kısmı dile getiriyoruz ya da yorumlamaya çalışıyoruz sevgili Onur'la birlikte. Ama bugün yeni bir ürün anlatacağız sizlere ve e, sevgili Onur'dan dinledim bu ürünün detaylarını. Çok ilginizi çekeceğini düşünüyorum açıkçası. E, o da endeks sertifikası. Ee, Onur selamlar. Endeks sertifikası nedir? Ee, ne işe yarar? Kimler tercih edebilir? Kaldıraçlı mıdır? Gibi aklımda bir sürü soru işareti var. Ee, ben bizi dinleyenlerin de çok dikkatini çekeceği ve teveccüh göstereceklerini düşünüyorum bu enstrümana. Ee, ama detayları senden dinlemek istiyorum. Biraz daha zaten avantajlarını, risklerini, e, bunun türleri ne olabilir ya da nasıl genişletilebilir? Bunları detaylı olarak konuşuruz zaten.
Tabii, e, memnuniyetle. Ben yani bu endeks sertifikası yeni çıkartılmış üründen e, bir e, adım geriye gitmek istiyorum. O da şu. E, şimdi e, varant hep varantlarla varantlar etrafında e, konuşuyor oluyoruz. E, en azından iki bin on senesinden bu yana e, bu varantlar fazlasıyla Türkiye'de piyasasında benimsendi. Ama varant kendi içerisinde bir yapılandırılmış araç, İngilizce Structured Products diye geçiyor. Bir yapılandırılmış araç ve e, Avrupa'da, Uzak Doğu'da e, bu yapılandırılmış araçlar fazlasıyla e, yatırımcılar tarafından ilgi gören ve içinde e, küme olarak e, onlarca ürün içeren bir e, ürün kümesi diyelim. Şimdi e, bunlardan bir tanesi varant. Zaten artık e, varantın ne olduğunu neredeyse Türkiye'de bilmeyen yok. En azından finansal piyasalarla uğraşan, e, borsayla ilgilenen insanların neredeyse tamamı varantın ne olduğunu biliyor. E, varant da e, bir opsiyonun e, yapılandırılmış araç şeklinde e, bir enstrümana dönüştürülmüş haliydi. İşte bu yapılandırılmış araç kümesinde varantlar kaldıraçlı ürünlerden bir tanesi. Bunun dışında hem kaldıraçlı hem kaldıraçsız olmayan birçok ürün var. Bunların kaldıraçsız olanlar daha fazla uzun vadeli yatırıma dönük, yatırımcılara farklı gelir, risk getiri profilini sunan ve çok çeşitli ürünler. Ana para korumalı sertifika var. İşte bonus ödeyen sertifika var. Ondan sonracığıma dayanak varlığı birebir e, takip eden e, sertifikalar var gibi gibi birçok e, uzun vadeli yatırıma dönük e, ürün e, bu Almanya'da ve e, Avrupa'da ve Uzak Doğu'da işlem görüyor. Bu endeks sertifikası da bunlardan bir tanesi açıkçası.
Hı hı.
E, Kasım ayında ihraç edildi e, Ak Yatırım tarafından. Bu Türkiye'de ilk defa ihraç edilmiş bir ürün. E, bunun altını çizmek istiyorum. E, şu an için iki tane farklı dayanak varlığa ait e, endeks sertifikası var. Biri BIST otuz endeksi, diğeri de e, DAX endeksi. Şimdi bu ürün ne yaptı, nasıl bir ürünü özetlemek gerekirse de bir, e, bir iki cümleyle açıklamak gerekirse de dayanak varlığı e, birebir takip eden bir ürün özünde. E, ve anlık fiyatlamanın yapıldığı, Borsa İstanbul'da işlem gören e, dayanak varlıktaki yüzde bir yukarı hareketi yüzde bir e, performans olarak gösteren, yüzde bir düşüşte yüzde bir düşüş olarak gösteren e, dayanak varlığı e, takip eden e, ürünlere endeks sertifikası deniyor. E, biraz önce belirttiğim gibi DAX endeksi ve BIST otuz endeksi üzerine e, dayalı e, bu ürünler e, piyasada işlem görüyor. E, yani diyebilirsin ki, sorabilirsin ki ben niye BIST otuz endeksini senin ürününü alayım ya da bu endeks sertifikasına yatırım yapayım? Niye başka bir şekilde yapabilir miyim? Tabii ki de yapabilirsin.
Yani bu BIST otuza e, alternatif olabilecek enstrümanları belki bu noktada sayabiliriz.
Aynen.
E, gidip bir BIST otuz sepeti de yapabilirim ben ama e, Onur, o zaman da şöyle bir durum oluyor. E, düzenli aralıklarla mesela Borsa İstanbul duyuru yapıyor. X, X hisse senedi BIST otuza giriyor, Y çıkıyor. Sürekli bunların ağırlığını ay- ayarlamam lazım. Hakikaten uğraştırıcı bir süreç. E, ağırlıklarına göre bir otuz tane hisse koyacağım. Sonra o giren e, tekrardan dahil edeceğim. Çıkanı tekrardan satacağım vesaire. E, meşakkatli bir süreç. Bunu e, manuel olarak yapmak istersen başka alternatifleri ne olabilir? Bir karşılaştırma yapalım istersen.
Tabii. Tabii ki de. Yani dediğin gibi BIST otuz endeksi otuz tane hisse senedinden oluşuyor. Bunu e, fiziksel olarak her birini e, endeks ağırlığında oluşturman neredeyse mümkün değil bir bireysel yatırımcı için. E, vadeli işlem ve opsiyon piyasasında işlem gören e, vadeli kontratlar var. BIST otuz vadeli kontratları iki bin altıdan falan bu yana işlem gören. O da işte yatırımcısına kaldıraç sağlıyor. Teminatlandırma var. Vade sonları var. Yani her bir ayda bir onu rol etmen lazım. Bir sonraki vadeye taşıman lazım. E, çok kolay bir işlem değil. Borsa yatırım fonları var. Görece yani uzun zamandır Türkiye'de borsa yatırım fonları işlem görüyor. E, borsa yatırım fonu yani endeks sertifikasını kendi içerisinde e, benzeyen bir ürün. E, o bir alternatif olabilir, doğru. E, sonrasında işte yatırım fonları var. Yatırım fonlarında da anlık fiyatlama yok. E, birçok yatırım fonunda BIST otuz e, endeksini içeren hisse senetleri mevcut ama orada da işlem almak istediğinde T artı iki gün, gününde o işlem gerçekleşiyor. Satmak istediğinde T artı iki gününde e, işlem gerçekleşiyor. Kendi içerisinde anlık alıp satamıyorsun.
E, bugün aldın ya da bu şu an aldın, bir saat sonra dur fikrim değişti. Piyasa yüzde on rally yaptı. Zaten ki anormal oynak e, bir dönemden geçtiğimiz için bunlar gün içerisinde rahatlıkla olabiliyor.
Doğru.
Mesela dünden bugün olduğu gibi örneğin rally yapmadı gerçi ama yüzde on düştü ama e, bunun e, tam tersini de e, yarın görmek ya da bugün görmek tabii ki de mümkün. E, o yüzden e, anlık fiyatlamanın olduğu bu üründe e, diğer farklı ürünler var. Bu üründe e, bu mevcut ürün e, kümesinde bir alternatif olarak bence yatırımcılara fayda sağlayacak. E, ki BIST otuz öz- özelinde konuşuyorduk burada. E, mesela DAX endeksinde ben T L olarak dur yatırım yapayım diyebileceğim bir enstrüman zaten şu an Türkiye'de de yok. Yarın öbür gün e, amacımız tabii ki de bu sadece iki e, dayanak varlıkla kalmak istemiyoruz e, Ak Yatırım olarak. Ürün çeşitliliğini, e, dayanak varlık çeşitliliğini doğrudan yatırımcının ulaşamadığı ya da e, mesela Ak Yatırım'ın bir model portföy, portföy e, endeksi var. O endeksi çıkartma gibi farklı farklı e, dayanak varlıklar üzerine ürünü ihraç etmek istiyoruz.
Peki bu, e, ürünü, ürünün diyeyim daha doğrusu, bir, belli bir vadesi var mı? Ya da, e, örnek veriyorum, ben, e, aldım bu sertifikayı, BIST otuzu, e, bazı göstergelere bakıyorum, teknik ya da temel, belli aralıklarla alıp satmak istiyorum.
Hı hı.
Yani aslında bu sertifikayı trade etmek istiyorum. Bu mümkün mü? Alıp taşıma, e, yükümlülüğüm var mı? Biraz istersen, e, vade ve alım satım kısmını konuşalım.
Tabii. Tabii. Ee, ben e, izin verirsen e, ekranımı paylaşmak istiyorum şu an. E, bu iki sertifikanın tahtasını e, bir data sağlayıcıyla e, göstermek istiyorum.
Tabii.
E, şimdi e, A D A A A C e, adlı ürün, e, işte bu bir e, Forex terminali. Orada e, yirmi sekiz otuz dokuz, yirmi sekiz elli üç şeklinde onar bin lotluk piyasa yapıcı alış ve satış kotasyonlarını görüyorsun.
Hı hı.
Bu e, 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 DAX endeksine dayalı bahsettiğim sertifika. Yanında da A I Z A A C, e, bu kodların bu arada kendi içerisinde anlamı var. E, değinebiliriz. Ya da e, bizim web sitemizden de rahatlıkla bakabilir e, ilgilenenler. E, bu da e, bizim endeksin, BIST otuz endeksini e, görüyorsun. Zaten BIST otuz endeksi de e, e, şu an itibariyle beş bin beş yüz seviyelerinde olan endeks. Bunun çarpanı var. E, yani bu ürünü aldığın zaman endeksin e, yüzde birini alıyorsun. Yani şimdi beş bin beş yüz seviyelerinde olan endeksin yüzde biri de onu yüze böldüğünde zaten elli beş lira gibi bir rakama geliyor.
Hı hı.
Yani zaten takip edeceğin üzere anlık olarak fiyat değiştiriyor. Çünkü endeks anlık fiyat değiştiriyor. E, dolayısıyla e, endeksin anlık değiştirmesini burada da e, rahatlıkla e, görebileceğin üzere e, Fiyatlamalar anlık olarak değişiyor. E, vadesi var ama varantlarla karşılaştırdığında çok daha uzun. Bu ürün iki sene vadeli ihraç edildi. Yani iki sene boyunca tabii ki de günler geçtikçe vadesi kısalıyor, orası ayrı ama e, iki sene boyunca satma gibi bir ihtiyacın olmadığı takdirde tutabilirsin. Her vade sonuna kadar bekledin. O zaman e, o vade sonundaki gündeki e, nakit uzlaşıyla e, yani BIST otuz endeksinin kapanış fiyatı üzerinden bir nakit uzlaşı olacak. Örnek veriyorum. Şu an için BIST otuz endeksinin e, altı binde kapattığını varsayalım. E, bunun da kendi içerisinde hesaplaması var ama altmış lira olduğunu varsayalım. altmış lira e, bir tane bir lotum vardı. altmış lira şeklinde nakit olarak hesabına geçiyor olacak. E, BIST otuz endeksi sertifikası özelinde şöyle bir e, avantajı var. E, bunun endeksin ödediği temettüler bu sertifikanın üstüne ekleniyor.
Hı.
Yani örnek veriyorum. E, altı bin yine endeks yuvarlak konuşalım. altı bin diyelim. altı bin
Ereğli temettü ödedi diyelim BIST otuzun içerisinde.
aynen. E, biraz daha abartı. Hatta ki Ereğli'nin temettü ödemeleri de çok e, endeksi dramatik anlamda etkiliyor. Şimdi normalde endeks ne oluyor? Bir hisse temettü ödediği zaman hissenin fiyatı düşüyor. Hatta Tüpraş özelinde konuşalım. Çünkü Tüpraş'ın bu sene e, çok büyük bir temettü beklentisi var analistlerden e, okuduğum, gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
E, yüzde on beş yüzde yirmi civarında bir e, temettü getirisi olacağını ben e, başka analistlerin yapmış olduğu raporlarda okudum. Yani burada bir gösterge e, sağlasın diye söylemiyorum ama örnek veriyorum, Tüpraş yüz T L temettü ödediğini varsaydığımız zaman e, Tüpraş'ın fiyatı yüz T L düşüyor olacak kendi değerinden. altı yüz liradan beş yüz liraya düşecek. E, bu düşme direkt endekse de etkileyecek. altı bin olan endeks işte e, endeks ağırlığını kabaca yüz puan olduğunu hesaplayalım.
Doğru.
beş bin dokuz yüz liraya düşecek. Ama e, bu endeks sertifikasının fiyatı düşmeyecek. Çünkü o e, yüz T L ödenen temettü işte bunun e, yüzde biri bir lira diyelim. E, bu sertifika karşılığı. Çünkü bir e, endeks yüz tane e, sertifikadan oluşuyor gibi e, değerlendirmek gerekiyor. E, bir lirayı e, ihraççı o fiyatın üstüne koyacak. Yani altmış lirada olan e, şey e, sertifika altmış lirada kalmaya devam edecek. Yani şunu demek,
Temettüden arındırılmış gibi düşünüyoruz yani.
ya temettünün temettü e, yatırımcıya ekstra getiri olarak e, sertifikanın üstüne eklenecek.
Hı hı.
Yatırımcı efektif olarak o temettüyü e, sertifika içerisinde biriktiriyor olacak. Sattığı zaman da o ser, e, temettülerin karşılığında eden tutarı e, cebine alıyor olacak. E, şey normalde e, yani iki sene vadede örnek veriyorum endeksin yüzde beş e, Temettü ödediği yerde iki sene üst üste yüzde on yapar. Bu sertifikanın iki sene vade içerisinde endeksin fiyatını yüzde on e, daha iyi getiri getirmesini beklemek gerekir. Yani fiyatın hiç değişmediği bir yerde, endeksin altı bin lira kaldığı bir yerde e, endeks yüzde on temettü verir ise e, iki sene içerisinde endeks beş bin dört yüz puana düşer. Ama bu sertifika altı bin e, e, endeks karşılığında kalmaya devam edecek gibi bir e, avantajı var. E, diğer taraftan DAX üzerinde bir avantaj olarak şunu bahsedebilirim. E, yine bir e, T L yatırım yaptım ama Euro cinsi yatırım yaptığım bir ürün. Çünkü e, DAX e, Euro ile işlem görüyor. Euro ile T L'ye dönmek için e, piyasa yapıcı anlık e, Euro T L kurunu kullanıyor.
Hı hı.
O yüzden DAX'ın fiyatında herhangi bir değişiklik olmasa dahi Euro'nun değer kazanması e, bu sertifikayı da birebir paralelinde iş, e, etkiliyor. Yani örnek veriyorum, Euro'nun yüzde on değer kazandığı bir yerde DAX endeksi hiç değer değiştirmese bile bu endeks sertifikası yüzde on değer kazanacak. Çünkü Euro'nun T L'ye karşı oranı yüzde on arttığını varsayımıyla e, hesap yaptığımızda, yani ben e, Euro olan bir dayanak varlığa yatırım yapmak için T L'mi Euro'ya döneceğim, sonra Euro'dan gideceğim, bu e, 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 kıymeti alacağım gibi bir durum yok. Zaten bu otomatik e, Euro T L'den Euro'ya geçme işlemini piyasa yapıcı anlık döviz kurlarından e, yatırımcı için yapıyor olacak. Ben T L yatırım yapıyor olacağım ilk başta ama biliyorum, bileceğim ki e, kendi içerisinde bu doğrudan Euro'nun değer kazanmasından e, nema sağlayan, Euro'nun değer kaybetmesinden de değer kaybeden bir ürün. Yani ben hard currency diye tabir edilen e, Euro'ya e, yatırım yapıyor olmuş olacağım. E, böyle
Peki Onur, avantajı çok, e, fiyat riski dışında bir riski var mı? E,
var. Yani e, tabii neticede bu e, bir yapılandırılmış araç e, risk olarak e, ya da negatif olarak şunları sayabilirim. E, çok da teşekkür ederim. Yani neticede sadece avantajlarından bahsetmek e, doğru olmaz.
Hı hı.
Artılarını, eksilerini yatırımcılara her şeyiyle anlatmaya çalışıyoruz burada. E, bizim web sitemizde zaten bunlar da var bu arada. E, şu e, ekranda görebileceğim bir web sitemiz var. Zaten varant özelinde bir web site ama sertifikalarla ilgili de birçok bilgi var. Hatta oradan ben açmış bulunayım e, e, avantajları ve riskleri. E, İşte teminatlandırmanın olmaması, ondan sonracığıma dayanak varlıktaki anlık fiyatlamanın olması gibi birçok şeylerin zaten üstünden geçtim. Riskleri de onların üstünden en azından üstüne belirtmiş olalım. E, vadeleri var. E, neticede buna ben bir yatırım yaptığımda vadesinin olması bir risk değil. Günün sonunda nakdi uzlaşı olduğu için dayanak varlık e, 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 o anki dayanak varlık fiyatından e, nakit uzlaşıyla oluyor ama yani benim oğluma ya da kızıma verebileceğim bir ürün değil. E, yani vadesi var.
Hı hı.
E, fiyat riski var aynen belirttiğin gibi. DAX endeksi düşebilir, BIST otuz endeksi düşebilir. Ben bundan e, zarar görebilirim ya da para kaybedebilirim. E, bu da zaten yatırımcının her e, menkul kıymette işlem yaptığı riskin aynısı. Ha, şöyle bir bu tabii ki fiyat riski bir portföy içeren BIST otuz endeksi otuz tane hisse senedi, DAX otuz endeksi otuz tane hisse senedi. E, kendi içerisinde bir portföy yapısı olduğu için normal tek bir hisse senedine yatırım yapmaktan daha az volatil olduğunu da bir not, not ederek belirtmiş olayım. Ee, biraz önce bahsettiğim gibi Euro T L kuru bir etken. Ee, başka ne gibi dezavantajları ya da e, eksileri olabilir? E, bu ürünlerde bir yönetim gideri var. O önemli. Onu bilmesi lazım yatırımcının. Yüzde bir e, bu iki üründe. Yani bir sene içerisinde e, bu ürünün fiyatı yüzde bir e, dolayında e, azalacak. Bu işte ihraç e, endeksleme ücretleri, ihraç ücretleri gibi birçok maliyeti var ihraççının.
Hı hı.
E, bunların e, bir şekilde bir kısmını telafi edebilmek adına görece e, benzer e, ürünlerle karşılaştırıldığında cüzi kalan yüzde bir, çünkü oldukça e, bence benim e, kendi düşünceme göre e, cüzi bir oran, ama neticede bir e, yatırımcı yüzde birlik bir maliyet doğuruyor olacak bir sene içerisinde, iki senede de yüzde iki. Böylesi bir de e, bir e, gideri var yatırımcının. Onun dışında aklıma açıkçası gelen risk ya da dezavantaj olarak bahsedebileceğim e, bir şey e, likidite riski olabilir. E, ki piyasa yapıcılığı bunun e, önüne geçiyor kendi içerisinde.
Hı hı.
Başka e, söyleyebileceğim çok da bir şey yok. E, açık konuşmak gerekirse. Çünkü dayanak varlık oldukça büyük bir dayanak varlık. BIST otuz endeksi ya da DAX endeksi. E, o yüzden e, ekstra bir e, muazzam volatilitenin olmadığı varsayıldığı durumda dayanak varlığın fiyatlandığı herhangi bir an e, bu ürünlerde, bu sertifikalarda fiyatlanıyor olacak.
Ee, Onur, çok teşekkür ediyorum. Bu arada Ak Yatırım olarak da teşekkür ediyorum. Size bu kadar yatırımcı geldi ve hali hazırda hep şey sıkıntısı yaşıyoruz. Ya enstrüman yok ülkede. Çok az enstrüman var diye. O yüzden e, böyle bir yeni pencere açtığınız için umuyorum mesela Türkiye'de Brent petrole yatırım yapmak çok zor, bir vadeli tarafta da işlem görmüyor. E, ben burada sertifika olarak e, örnek veriyorum. Brent petrolü de görmek isterim e, ileride. Farklı farklı enstrümanları, altını görmek isterim gibi gibi. E, ama bu bir başlangıç ve bunu e, ilk defa e, sizin yapıyor olmanız da büyük bir başarı. E, ben hem kendi adıma hem de e, yatırımcıların adına bu kadar yatırımcı geldi. E, ayrıca teşekkür etmek istiyorum size çünkü çok güzel bir enstrüman hakikaten.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
O zaman herkese e, bol kazançlar dileyerek bugün de sonlandıralım efendim. E, sevgili Onur'un dediği gibi zaten detaylar e, Ak Yatırım Varant sayfasında sizlerle farklı sorularınız olduğunda zaten e, sevgili Onur'a ulaşabilirsiniz diye ben hemen e, izleyenlere de ufak bir e, not bırakarak bugünkü programımızı noktalayalım. Bir sonraki varant yayınımızda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.